Sen anasın, ben de evlat, sen de yaşam, sen de hayat. Beni nur yüzüne boyat, derdimin dermanı anam. Beni nur yüzüne boyat, derdimin dermanı anam. Anam anam, canım anam, derdimi ben kime yanam? Senin bu emeklerini nasıl öderim ben anam? Muhtacım senin duana, cennet gülü canım anam. Anam anam, canım anam, derdimi ben kime yanam? Senin bu emeklerini nasıl öderim ben anam? Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma, dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ahına. Anama ben anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama. Anama ben anama.